Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tabii ki de Brawl Stars'ta diye gelmeye çalışacağız. Ama Krova çok güzel olmuş lan. Harbi. Beğenemediğim tek şey ne söyleyeyim mi? Göstereceğim. Bakın. Aa şu. Durun bir dakika, neydi ya? Nerede? Neyse arkadaşlar, beğenemediğim hiçbir şey yok. Şimdi tabii ki de süper şehir saldırısı da saldırısında boss'u yenmeye çalışacağız. Bir şey diyeceğim. İki tane birden gelmiş galiba. Kuşatma. Tamam. Yok la, bir tanesi gitmiş. Aynen. Sıcak bölgede. Tamam. Şimdi bu boss'u yenmeye çalışacağız. Doğru duydunuz. Bizim doğru uçarak. Yazacağım ki. Video. Video. Bir, bir dakika. Niye? Çıkma iptal. Video. Damısın. Boss'a karşı oynayacağız. Boss'a karşı biz. Boss'a karşı biz. Bekle. Boss'a karşı biz. Bakalım kim yenecek? Hangi savaşçı seçeyim? En iyisi bence şey ya. Savaşçı Ömer. Brock var mı sende Brock? Adam da şey bakayım Brock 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 Brock. Brock yok mu lan sende? Adam kartı potu atı çıktı. Bir dakika ne? Hem işte Doruk Doruk kendi hesabına geçer birazdan. Bizim zaten Doruk. Dur. Ben burayı iki dakika bir keseceğim. Süper I D'ye bakacağım da belki şeyim gözüküyor. Tamam arkadaşlar, gözükmüyormuş. Tabii şu ayarlar bölümüne tıklamadığım sürece girmiyor. Arkadaşlar ve niye benim oyundaki ismim bu diyecek olursanız ne oldu? Tabii ki de arkadaşlar benim hesabımı çaldılar. Bende de onun hesabı var. Direkt göstereyim. Gördüğünüz gibi adi onun da hesabı bende. Düdüdüt, düdüt, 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 düdüt. Benim hesabımı çalanın hesabı bende. Oley. Arkadaşlar bu hesap mı daha güzel bakacağım şimdi. Özel teklif. Aa, normalde özel teklif mi varmış dükkanda? Bilmiyordum lan. Crow'un özel teklifi varmış. Aşım aykım yok ya, onu üzüldüm. Adamın otuz tane karakteri var lan. otuz tane, otuz, otuz. Aslında ben Tara'yı seçebilirim. Tara'yla oynayalım.
Düt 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 düt. Doğru şey girdim değil mi? Yanlış girdim. Aynen yanlış. Yanlış girdim. Saldırın oğlum şunlara. Şunlara da şunlara. İnternet yok. Aslında arkadaşlar internet mis gibi ama şey. Benim ayağım donuyor. Düdüdüt. İsterseniz bu hesabı direkt vereyim arkadaş. Hesabıma isteyen var mı? Var, isteyen varsa evet yazsın. Ona bu hesabı vereyim. Tabii ki de ne yapacağım? Bu hesabı hesap çekişine sokacağım. <laughs> Neden olmasın ki? <laughs> Adamın tarası maşallah her şey var. Ve bum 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 bum. Like bum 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 bum. Gitme. Gitme bak. Gitme. Bum bum. Hesap çekişi yapacağım. Bu yorumun altına bak, bu videonun altına yorum atanlara, bu video bu videoya yorum atanların ne şey yapacağım? Hesap çekişi katılmış olur. Olacak. Tabii ki de şunu da oynayacağız. Boss'u bakalım nasıl bir şey yapacağız. Arkadaşlar önce ben dedim. Ne? Aa bu ne lan, böyle çalı mı olur? Çalı abi şey diyeceğim. Aslında aslında onlar çalı değil ağaç. Ve biz de <laughs> aslında devle birlikte biz de deviz. Aynen. Saldırın. Bir şey diyeceğim. Ben bu boss'u Aga bu boss bildiğin ama boss yavaş kalktı. Boss yavaş kalktı, bu mu geldi? Ama bir şey diyeceğim. Bence bu birkaç saatlik veya dakikalıktır. Çünkü saldırın oğlum. Öldüm. İzleyelim bakak. Adam yüz elli altıyı bitirdi de. Var ya, aslında burada biz de canavar olabilirdik. Ama çok mantıksız olurdu diyemem. Çünkü nasıl söyleyeyim yani. Attım. Boom. Not race. Sugar. Easy easy. Tamam tamam. As Oğlum kaybedeceğiz. Saldırın. Onu kaybedeceğiz lan. Saldırın saldırın. Dum dum bum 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 bum. Kül gibi. Ve yok ettik. Mücadele normal seviye tamamlandı. Evet. Ben niye kendi hesabımda yapmıyorum? Durun arkadaşlar. Kendi hesabımda da yapıp geliyorum.
Let's settle this beef. Let's settle this beef.
I smell a rat.
Buzdolabının sistemini ele geçireceğiz. Sessiz ol. Geç şuraya geç. Tamam, şimdi ne yapacağız? Şu cihazı buzdolabına tak. Kablosuz olarak bağlanacağız. Şimdi ise buzdolabının bağlı olduğu sisteme girip birkaç ayar değiştireceğiz.
Kullanıyor musun klavyeyi Necati?
Bilgisayar açılırken bütün tuşlara basıyorum.
Tamam tamam. Çok basma o zaman. Klavye hatası veriyor.
He, tamam oldu işte. Şu anda buzdolabının içindeyiz. Ne yapmamızı istersin?
Tamam. Şifreyi kopyala kapat. Güvenlik kamerasını da kapat. Kadriye mesaja yollamasın.
Aa, kaçın! Domates atıyor!
Çabuk bize yardım et baba. Başımız dertte. Ne yapayım ya? Çabuk içeride buzdolabını kullan.
Don't mess with my crew! Hey, you clipped me! Let's settle this beef. Get out of here!
Kesin toplantı yapıyorlardır. Bu çalışan kesim çok havalı oluyor.
Müdür buradaymış. Yürüyün bakalım. Kimse yok mu? Hey!
Kesin toplantı yapıyorlardır. Bu çalışan kesim çok havalı oluyor.
Müdür buradaymış. Yürüyün bakalım. Kimse yok mu? Hey!
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tower of Hell'de.
Bu yaz eğlencenin adı Nerf. Sen de yaza özel indirimlerle Nerf'ünü seç, harekete geç. Ya Nerf ya hiç.
Yeni finish.